Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber 3D bir sanal gözlük deneyeceğiz. <laughs> Yeterince kişi yoktu. Biz de dedik ki bir tanesini deneyelim. Yanımda Gamze var. Evdeki herkese deneteceğim. Bunun içinde Gamze ve Samet de var. İlk defa deneyeceğiz. Böyle bir şey denemedik çünkü daha önce. Bakalım neler olacak. Ama önce kutuyu açalım. Barışlar da geliyor zaten. Önce kutuyu açacağız.
Ne diyormuş?
3D sanal gözlük olarak geçiyor.
Şöyle bir kutumuz var.
Evet.
Onu da buradan
Woohoo! Aslında gayet kolay kullanımı olan bir şey. Onu söyleyeyim öncelikle. Açıyorsunuz ve mantığı bu zaten. Böyle bir şey kafanıza gayet güzel yerleşiyor. Biz daha önce denedik hatta.
dur, gösterme amaçlı istersen bir şey yapayım.
Ama zaten bir yerde göstereceğiz onu sen oynarken.
Şöyle takıyorsun.
Sen korkarken göstereceğiz onu bebeğim.
Wow.
Şu siyah bir ekranı var. Bu siyah ekran oyun oynarken daha rahat görebilmeniz için etrafını karartıyor. Böylece sadece oyuna odaklanabiliyorsunuz. Kafanın içinde de böyle iki tane minik mercek var.
Wall-E gibi.
Ne?
Wall-E gibi.
Aynen Wall-E gibi aslında, doğru. Bu mercekleri böyle ayarlayabiliyorsunuz kendi gözünüze göre. Ben biraz mesela gevşettiğim zaman daha net görüyorum çünkü yakın göremiyorum. Daha doğrusu uzağa göremiyorum. Dolayısıyla düzeliyor. Buraya da şu tekrar önünü çevirelim. Yapmanız gereken tek şey, bunu açıyorsunuz ve buraya telefonunuzu koyuyorsunuz. Bunu kapattığınız zaman da 3D maceranızı yaşamaya başlıyorsunuz. İşte.
Çok heyecanlı.
Oo, yanında abi var. Aha, ışığı kapattım. <laughs> Ananı satayım. Ha.
Kamerayı koyacağız, sadece oynayacak orada. Işıkları da kapayalım da aklı iyice çıksın.
Burası kapkaranlık.
Kapıya bak. Bir tarafında kapı olmalı.
Beni kullanacaklarmış arkadaşlar. Şöyle döndüğümde arkama... Ay, Barış! Kim geliyor lan? Ay! Ay! Allah! Yalnız bir şey değil mi? Üç boyutu bayağı güzel. Resmen üzerime atlıyordu yani. Bir tek ben yapabiliyorum şimdi. Ay. Ay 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 ay. Gündüzdü, karanlık değildi. Evi kafama yıkıyorlar arkadaşlar. Beni duyabiliyorlarmış. Bismillah.
E sen nesin? Sen yaşıyorsun. Bu ne? Müzik şeyi çıktı bir tane. <laughs> Ya ama haksızlık ya.
Şimdilik sadece kapıyı açıyorum daha dur.
Kendi de yürüyor. <laughs> Durun kapıyı açacağım.
Kapattı.
Yaşayan ruhunu istiyorlarsa. Kafandaki rahatlık olarak mı düşünüyorsun? Rahat mı?
Süper. Yalnız sen korkunca herhalde şey olmuş.
Kaymış.
Kaymış. Buradalar. Allah'ım buradalar.
Gidin çıkın gidin buradan.
Aha karardı. Aha ışık geldi. Üstüne şey geçirmiş.
<laughs> O da yansıyor bak.
Aha geldi.
Ne gördüğünü o kadar merak ediyorum ki.
Böyle aynı.
Allah kadın var. Burada. Al. Tamam geldi.
Şimdi Gamze'nin tecrübelerini alacağız. Aynı zamanda dışarıdaki motorlu amcanın da.
Hemen korkutmayın, korkutmayın.
Niye hemen korkutalım ki?
<laughs>
Ya üflüyorsun.
Yalan.
Üflemiyor lan.
Sen
Bir şey üflüyor bana.
Ya üfle, oradan üfleyebilir miyim sence?
ya. Ya durun, durun.
Allah.
Ay.
<laughs> Pislik.
Pislik. Allah kahretmesin.
Ya bu arada hakikaten üflemedim.
Oh, ne demek kim üfledi?
Yalan. Yalan.
Kim üfledi ya?
Üfledim mi?
Değil mi? Üfledi değil mi çünkü?
Yanındaydım.
Ya bir git. Ha bir de üfledi, sonra diyorum ki üfleme diyorum, sesi buradan geliyor ama.
<laughs>
Yalnız gerçekten çok başarılı.
Değil mi?
Evet, çok başarılı.
Kesinlikle. Güzel bir trailer olmuş bu arada.
Evet.
Evet, sonuç itibariyle yorumlarınızı alalım. Önce en son maceradan çıkmış olan Gamze'den alalım.
Gerçekten çok farklı bir deneyim. İlk defa ben böyle bir şeyle karşı karşıya kaldım. Gerçekten çok gerçekçi ve ister istemez o atmosferin içine direkt giriyorsunuz. Bununla ya mesela insan karşısında birisini görüyor ve korktuğundan dolayı geri geri gidesim geliyor ya da ileride bir şey görüyorum, adım atıp gidesim geliyor falan.
Evet.
Ama bunu oynarken etrafınızda pislik arkadaşlarınız olmasın, size üflemesinler, sizi korkutmasınlar.
Kim yaptı onu ya?
Yok öyle bir şey. Bu.
Üflemedik ya.
N'importe quoi. Samet Bey.
Gayet keyifliydi. Güzel bir trailer izledim. Oyun oynarken nasıl olur bilmiyorum şimdi oyun şeyi ama video izlemek için çok müthiş, müthiş.
Evet.
Gayet güzel yani. Çok iyiydi yani video izleme. Zamanında 3 boyutlu gözlüklerle film izlerken çok keyif alıyorduk ya. Onun yeni hali olacak gibi.
Evet, bir de şöyle bir şey var tabii. Hani herkesin bir HTC Vive ya da işte Oculus alma şansı olmadığını düşünecek olursak bunlar kesinlikle hani o tecrübeyi en azından %50 şekilde size yansıtabilecek güzel aletler. O yüzden arkadaşlar ben de bunu size tanıtmak istedim işin açıkçası. Bütün detayları hakkımda kısmında bulabilirsiniz, buna nasıl ulaşabileceğinize dair. Ben de yorumlarımı söyleyeyim ki dediğim gibi kesinlikle iyi bir alternatif diğer pahalı olanlara karşı. Tabii ki diğer ürünler kadar müthiş bir tecrübe yaşayamayabilirsiniz, hani içine giremeyebilirsiniz. Ama ona göre, fiyatına göre çok iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Telefonda da akıllı telefonlarınıza yükleyebileceğiniz bir sürü değişik uygulama var. Ki gördüğünüz gibi korku oyununu bilerek oynattım. Çünkü gerçekten korkutuyor mu acaba? Çünkü korku oyununda hani o atmosfere girebiliyor muyuz diye onu oynattım. Ve atmosfere girdik, ödümüz bir tarafımıza karıştı. Demek ki olmuş, iş görüyor diye düşünüyorum.
Evet yani. İşi gördü.
O yüzden dediğim gibi bütün detayları hemen aşağıda bulabilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Gamze ve Samet'e de bununla benimle birlikte tecrübe ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz de sana teşekkür ediyoruz bize denettiğin için.
Çok eğlendim şahsen.
Evet, çok eğlenceli.
Korkutabildim böylece.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.